Desteğe Fatih gelmişti. Oyunun yönünü sağ kanada çevirdi. Şimdi bir çalım ceza sahası içine, Burak'ın vuruşu top ağlarda. Anadolu Sportif Faaliyetler baskıyı kurdu dedik, golü buldu. Burak Temir'le. Miraç Yağız'ın asisti, Burak'ın düzgün vuruşu ve Anadolu Sportif Faaliyetler bir sıfır öne geçiyor. Şimdi köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası içine doğru herkes açtı. Bir kafa, top ağlarda. Bornova golü buluyor değerli futbol severler. Dakika otuz üç. Skorda eşitlik var. Durum bir bir. İşte Cihan'ın ulaşamadığı bir pozisyon ve golü buluyor Bornova bin sekiz. Fatih. Fatih'in pası kısa düştü. Şimdi kaleye doğru bir şut ve gol! Mükemmel bir gol Mert Yusuf.
Topu Harun Kaya. Onun pası. Onur. İyi döndü. Onur pasını da verdi. Savunma girdi araya. Karşıyaka yeniden atak tazeleyecek Alpay. Gir ceza sahasına bir çalım, Alpay gol attı. Alpay gol attı. Alpay Eroğlu. Bu golün bir de hikayesi var. Geçen sezon Kütahya Spor'daydı Alpay. Bu sezon Karşıyaka'ya transfer oldu. Ve gol atıyor. Dakika yedi. Karşıyaka bir sıfır önde Alpay'ın golüyle. Son direktifleri verdi. Dikkatli olmaları yönünde. Onur topun başında hazır. İşaret geldi. Onur. Onur geldi. Onur geldi. Gol de geldi. Onur geldi. Gol de geldi. Enfes gol. Harika gol. Onur İnan. Müthiş gol. Yeniden öne geçirdi Karşıyaka'yı. Yeniden izleyeceğiz golü. Onur böyle vurdu. Köşeye, kalecinin çıkaramayacak.
İçeriye doğru ilerliyor. Denizli İdman Yurdu oyuncuları.
Korner kullanıldı. Arkaya sekti. Vuruş geldi kaleci. Bir seken top ve gol! Gol geliyor Denizli İdman Yurdu önde. Enes Üstün karşılaşmanın ilk golünü bulan isim oldu. Son umutların Azerispor'un Mehmet Mert Pala. Uzun gönderdi Mehmet Mert. Arkaya sekti. Vuruş gelirse tehlike ve gol! Ahmet Buğra Güven sıfır çizgisinden topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın belki son dakikasında inanılmaz bir gol. Ahmet
Müdahale Miktat. Hava topu mücadelesi. Ümit dokundu orada. Mustafa'ya doğru bir pas Triat'a. Mustafa onun ortası. Bir kafa. Top ağlarda gol! yirmi birinci dakika. Gol geldi. Tire iki bin bir Futbol Kulübü bir. Nev Sağlık Grubu Balıkesir Spor sıfır. Kafa vuruşu, Furkan'ın müdahalesi yetersiz. Tekrarını görüyorsunuz, Mustafa'nın havalandırdığı top. Kafa vuruşu. Direğe de çarpan top. Çizgide uzaklaştırılamadı. Girdik ilk yarıda. Uzun bir top. Somun Aksan doğru bir pas. Serkan havalandırdı, top yerde kaldı Serkan. Kaleye doğru giden top ağlarda. Atakan Yeşilyurt. yirmi dördüncü dakika. Farkı ikiye çıkardı Tire iki bin bir Futbol Kulübü. Savunmanın arkasına mükemmel bir servis. Siraç da kalesinden çıktı geldi. Atakan Akbulut. Mükemmel bir aşırtma golü. Yerde de kalmıştı orada. Bir pas, top kaybı. Hızlı çıkma şansı Balıkesir Spor adına. Sağ kan doğru bir pas. Ali Sinan Gayla. Kapandı Sinan. Tutmayı da başardı oyunda. Ali Sinan Gayla çekti solunu, attı çalımı. Onun ortası. Kaleye doğru yönelen top. Gol! Ali Sinan Gayla. kırk dokuzuncu dakika. Farkı bire indirdi Nev Sağlık Grubu Balıkesir Spor.
Savunmaya da çarpan top. Skor iki bire geldi. İkinci yarıya hızlı başlamışlardı. O baskı, o çaba golü de getirdi. Skor iki bir. Golün tekrarını görüyorsunuz. kırk dokuz.
Takımın on bir ekranlara geliyor. Ev sahibi Çoruhlu Futbol Kulübü. Kalede bir Mehmet Salih Demircan, üç Cenk Çalışkan, dört Arda Yılman, altı Vefa Gültek, sekiz Ömer Faruk Çalışkan, on Recep Gül, on yedi Ömer Yiğit Kirişkuzu, yirmi Erhan Şentürk, yirmi üç Halil İbrahim Keleş, seksen Emirhan Adak, doksan dokuz Anıl Arıcıoğlu. Teknik direktör Engin Dursun. Konuk Eskişehirspor'un on biri de ekranlara geliyor. Kalede bir Bora Göymen, dört Talha Özler, beş Ozan İsmail Koç, altı Mustafa İnan, yedi Bahadır Yıldırım, sekiz Tayfun Tatlı, on bir Batuhan Doğukıran, on dört Akın Akman, yirmi iki Deniz Keskin, yetmiş yedi Ali Fırat Kasap, doksan dokuz Mehmet Fuat Gölbaşı. Teknik direktör Serdar Göçerler. Var ve hızlı atak şansı ev sahibi ekip adına. Akın yerden kalkamadı. Vefa. Ömer Faruk bir ara pası ceza sahası içinde gol şansı ve top ağlara gitti. ellinci dakikada Çoruhlu Futbol Kulübü Recep'le bir sıfır öne geçti. Recep topu ağlara gönderdi. Beklenmedik bir anda orta alanda top kaybı. Recep savunma arkasına sarktı. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. İşte burada Ömer Faruk çok iyi taşıdı. İyi bir ara pası. Recep plase vuruşla direğe çarpan topu ağlara gitti.
Araya girdi Afyonsporlu oyuncu Mehmet Eren. Şimdi Fatih Kunat. Fatih'in ortası. Savunma önünde kaldı. Bir an için ceza sahası bir vuruş ve gol. Oktaş Uşakspor bir sıfır öne geçiyor. sekizinci dakika. Ekranlarınızdaki yetmiş numaralı formasıyla Yusufhan Çalık topu filelere bırakıyor değerli izleyiciler. sekizinci dakika Oktaş Uşakspor bir, Afyonspor sıfır. İşte Fatih Kunat. Fatih'in ortası. Savunma önünde kaldı top. Sert ve düzgün bir şut çıkardı. Ali Eray karşıladı Volkan'ı sağ kanata. Fatih Kunat. Fatih ceza sahasına Burhan Tuncay, ortası önünde kaldı. Şut pozisyonu ceza sahası içerisinde bir şut, iki sıfır oluyor değerli izleyiciler. Yine Yusufhan Çalık on birinci dakika Oktaş Uşakspor iki sıfır öne geçiyor. Konuk ekip erken buluyor golleri. Yusufhan Çalık yine ceza sahası içerisinde önünde buldu. Rakibini geçti, önünü boşalttı ve işte yeniden izliyoruz. Yusufhan çekti topu, sert ve düzgün vurdu. Direğin iç tarafına çarpan top filelerle buluştu ve Oktaş Uşakspor deplasmanda iki sıfır önde.
Tolgahan. Top kaybı Umut. Umut Akpınar, onun pası. Ercan vurdu, üç sıfır. Bayrak kalkmadı. Offside bayrağı bekledi Afyonsporlu oyuncular. Gol Ercan Çiftçi. İşte gol sevinci. Hemen geldi Yusuf Ançalık. on dördüncü dakikada farkı üçe çıkarıyor Oktaş Uşakspor deplasmanda. Ercan Çiftçi skoru üç sıfıra getiriyor. on dördüncü dakika. İşte yeniden izliyoruz değerli izleyiciler. Umut Akpınar. Umut'tan çok şık bir ara pası geldi. Ercan kalecinin bacaklarının arasından topu filelerle buluşturdu. Oktaş Afyonspor. İşte Umut Ercan'a nefis bir pas. Ercan aynı güzellikte filelere bıraktı takımı adına. Ve gol sevinci Ercan Çiftçi üç sıfırı yakalıyor. Tekrar Selim Arda. Arda Selim Selçuk Alibaz. Selçuk Alibaz dört sıfır oluyor değerli izleyiciler. yetmiş dokuzuncu dakikada Oktaş Uşakspor Selçuk Alibaz'la farkı dörde çıkarıyor. Selçuk Alibaz sert ve düzgün vurdu. Sol ayağını çok iyi kullanan bir oyuncu. Tecrübeli ismi Oktaş Uşakspor'un. Almanya patentli, Almanya'da uzun yıllar oynadı Selçuk Alibaz. İşte topla buluştu. Çok sert ve düzgün vurdu. Bu golle dört sıfır öne geçiyor Oktaş Uşakspor.